Yapma, o kadar uzun zaman oldu ki. Bana bir bak, sana ihtiyacım var.
Carter yeni evinin köhne salonunun yüksek tavanına bakarken acaba doğru iş mi yaptım diye kendisine sordu. Ev, Londra kırsalında büyük bir arazinin ortasına üç yüz yıl önce inşa edilmişti. Sağlam bir yapıydı, kullanılan malzemeye bakılırsa birkaç bin sene daha ayakta durabilirmiş gibi görünüyordu. Ancak bir kısmı ahşaptan inşa edilmiş ahır ve ağıl için bunu söylemek güçtü. Evin içi de dökülüyordu. Eşyalar kaliteli fakat eskiydi. Carter henüz ortalıkta zarar görmemiş mobilya ya da halıya rastlamamıştı ve iyimser olma havasında da değildi. Ravenheart'in işe yarar her şeyi almış olacağını bildiği için boş duvarlardaki çerçeve izlerine şaşırmıyordu ama bu durum karşısında nasıl hissedeceğinden emin değildi.
Donald eline geçirdiği her şeye zarar veren çocuk gibidir. Bence güzel bir ev ama fazla hırpalanmış. Yine de biraz temizlenir ve bazı eşyalar yenilenirse bir şeye benzeyebilir.
Carter, Carina'nın eski sevgilisi ve evin eski sahibi hakkındaki yorumunu duymazdan geldi.
Donald Ravenheart'ın canını sıkmasına izin verme Carter, hayal kırıklığına uğradığını fark etmesin.
Hayal kırıklığına uğradığım söylenemez. Hala karlı olan benim.
Carina hoş bir kahkaha attı.
Haklısın, kumarda yenilmek bile onun için başlı başına bir mesele.
Onu yenmeseydim de benimle gelir miydin, Carina?
Carina hiç tereddüt etmedi.
Evet. Seni tesadüf eseri limanda ilk karşılaştığımız andan beri istiyorum. Eğer o masada tüm servetini bıraksaydın bile yine yanında olurdum.
Bu dürüstlük Carter'ı memnun edeceği yerde huzursuz etti. Cevabını bildiği halde böyle bir soruyu sorduğu için hata kendisindeydi elbette. Gülümsedi. Carina da karşılık verdi. Fakat Carter, gülümseyişindeki nezaket ve şefkatin yerine Carina'nın aşk ve tutkuyu görmek istediğinden habersizdi. Bekleyen az sayıdaki hizmetçiye yapılacak işlerin talimatını verdikten sonra arabacısını Carina'yı şehirde onun için tuttuğu eve götürmekle görevlendirdi.
Seninle kalmak istiyorum. Burada ya da sen neresi dersen.
Bunu konuştuk Carina. Evi sevdiğini söyledin ve ben de tuttum.
Sen içindeyken o eve nasıl hayır diyebilirdim ki?
Sana her şey için hayır deme şansı verdim. Aynı evi paylaşmakla ilgili fikirlerim hariç.
Bunun kurallara uymakla bir ilgisi yok. Kalbim ve vücudum sana yakın olmak istiyor, hepsi bu.
Pespembe dudaklarını dargın bir çocuk gibi uzatarak konuşursa Carter'ı ikna edebilirmiş gibi yanlış bir fikre kapılmıştı.
Seni istiyorum. Şimdi, burada. Yukarıdaki tozlu yataklardan bazıları üzerlerinde yuvarlanmak için gayet uygun.
Carter'ı merdivenlere doğru çekiştirmeye çalıştı ama onu kıpırdatmayı başaramadı.
Kuralları bu gecelik bozmalıyız. İkimiz de hak ettik bunu.
Kollarını erkeğin boynuna dolayıp nazlı, yumuşak vücudunu onun sımsıkı vücuduna bastırdı.
Özellikle de sen Carter. Bugün çok çalıştın.
Evet, bugün o kadar çok çalışmıştı ki biraz kafayı bulup sonra da yatmak istiyordu. Belki seks için de vakit ayırabilirdi ki Carina'nın sürtünmekten hoşlanan kedi tavırları fazlasıyla tahrik ediciydi. Tuttuğu nefesini verip kendisine sunulanı almak için kadının dudaklarını dudaklarının içine hapsetti. Uzun, ateşli ve kesinlikle doyurucu bir öpüşmeydi ama yine de Carter kendini tam olarak veremiyordu. Huzurlu değildi. Miyavlar gibi bir ses çıkaran Carina'nın ceketine uzandığını fark eder etmez kadının ince kollarını omuzlarından söktü ve ondan uzaklaştı.
Bugün değil Carina.
Bana mı öyle geliyor, yoksa Londra seni değiştirdi mi? Sürekli çalışıyorsun. Bütün hafta yanıma uğramadın, bugün yalnız kalma fırsatı buluyoruz ve sen yine olmayacağını söylüyorsun. Sızlandığımı düşünmeni istemem ama sormadan edemeyeceğim. Artık beni istemiyor musun Carter?
Carter onun kadar güzel bir kadına bu güvensizliği yaşattığı için dayağı hak ediyordu. Fakat ona bu mesajı isteyerek olmasa da farkında olarak vermişti. Carter bir damla bile abartı içermeyen sözleri söylemekten hiç rahatsız olmadı.
Sen mükemmel bir kadınsın Carina.
Şefkatle yanağını okşadı.
Sadece adapte olmaya çalışıyorum ve bu da tüm enerjimi alıyor.
Yalan sayılmazdı ama tam anlamıyla dürüst de davranmıyordu. Dürüst olmasını engelleyen bir sürü kafa karıştırıcı meselesi vardı. Ve Carina her zaman anlayışlıydı.
Belki de bu kadar çalışmak yerine biraz sosyalleşmelisin. Beni arkadaşlarınla tanıştır, da siz İngilizlere nasıl eğlenileceğini göstereyim. Elbette benimle konuşmaktan rahatsız olmayacak arkadaşlardan bahsediyorum. Geçen hafta karşılaştığımız Karlar Kraliçesi benimle görünmekten pek hoşlanmadı.
Carter onca zaman, Beatrice ile geçen haftaki karşılaşmalar üzerine düşünmemek için fırtına bulutlarından kaçan gemi gibi dümen kırıp durmuştu. Şimdi Carina'nın beklenmedik hatırlatması yine kaçındığı bir dolu düşüncenin kafasına üşüşmesine neden oldu. Fakat öncelikle bir konuya açıklık getirmesi gerekiyordu.
Lady Beatrice benim arkadaşım değil.
Hatta belki birden fazla konuya.
Ve hiç tanımadığın halde onu eleştirebileceğin gibi saçma bir fikre kapılma.
Carina buruk bir şekilde güldü.
İlk defa bana yerimi hatırlatıyorsun.
Keşke olsaydı ama Carter'ın buna karşılık söyleyecek bir sözü yoktu.
Ama sana kırgın değilim. Buraya ne sebeple geldiğim ortada değil mi?
Carina kollarını erkeğin beline sardı ve başını onun göğsüne yasladı.
Seni özlediğim için bu kadar huysuzum.
Londra'da işlerin farklı olacağını konuşmuştuk. Bir süre eskisi gibi görüşemeyebileceğimizi ve benim yokluğumda eğlenmene bakman gerektiğini söylediğimde beni anladığını ummuştum.
Biliyorum ama.
Uzanıp Carter'ı öptü. İkisi söz konusu olduğunda masumiyet pek geçerli bir ifade sayılmasa da bu, masum sayılabilecek bir öpücüktü bu. Kısa süre içinde alevlenene kadar tabii. Carter müdahale etmesi gerektiğini düşündüğü noktada Carina'yı nazikçe uzaklaştırdı.
Yapma, o kadar uzun zaman oldu ki. Bana bir bak, sana ihtiyacım var.
Carina o kadar kararlıydı ki Carter ilk defa ne yapacağını bilemiyordu. Kadının yarı çıplak göğüsleri bir anda önündeydi ve bir an sonra da Carter kendisini bir koltukta otururken buldu.
Her şeyi unutturabilirim. Hep olduğu gibi.
Carina ata biner gibi üzerine oturunca Carter çaresizce başını arkaya yatırdı. Onu en çok neyin rahatsız ettiğini bilmiyordu. Evin merkezindeki, her an içeri girebilecek hizmetlilerin ortada gezindiği salonun ortasındaki koltukta sevişmek mi? Yoksa vicdanındaki rahatsızlığın tutkusunun önüne geçtiğini hissetmek mi? Soru kafasında yankılana dursun utana sıkıla açık kapının önünde dikilen pespaye görünümlü genç bir delikanlı varlığını haber vermek için kapıyı tıklattı. Ne kadar zamandır orada dikildiğini Tanrı bilirdi. Carter, Carina'yı hızla kucağından indirip önüne geçti ve toparlanana kadar onu yabancı gözlerden korudu.
Sen de kimsin?
Efendim, Sir. Ben kasabadan gelen hizmetlilerdenim. İsmim Boyd. Bay Baldman, yani evin uşağı bizi çalışmamız için getirdi. İki gündür burada çalışıyorum. Eski hizmetçileri çıkarmışsınız ve...
Carter elinin tek bir hareketiyle delikanlıyı susturdu.
Anladım. Ne vardı?
Efendim, Sir. Bir ziyaretçiniz var. Adının Derby Winsire olduğunu söyleyen Londralı bir tüccar. Size sormadan kendisini oturma odasına aldık.
Carter geldiği haberinin bu kadar hızlı duyulmasına nedense şaşırmamıştı. Carina'ya beklemesi yönünde bir işaret yapıp tüccarın ne istediğini öğrenmeye, oturma odasına gitti. Parmaklarındaki altın yüzük sayısına, boğazına sardığı ipek fulara ve kısa, kalın bacaklarını neredeyse tümden saran cilalı çizmelerine bakılacak olursa adam zengindi.
Bay Maximilian, ben Derby Winsire. Londra'nın ve bu civarın sayılı kumaş ve mücevher tüccarlarındanım. Hatta tek olduğumu bile söyleyebilirim.
Adamın dişlerinin büyük bir kısmı da altındı. Altın olmayanlar ise o kadar sarıydı ki kolaylıkla altın oldukları düşünülebilirdi.
Memnun oldum, Bay Winshire. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Winshire karasinek gibi ellerini birbirine sürttü.
Beş ay önce Ravenhill için getirdiğim perde ve koltuk kumaşlarının parası hala ödenmedi.
Hazırlanan senete göre ödeme üç ay içinde yapılacaktı ama.
Carter işaret parmağını kaldırdı.
Bir saniye. Koltuk ve perde kumaşı mı? Ravenhill için mi? Bir yanlışlık olmalı. Tüm evi gezdim ve beş ay önce yenilenmiş perde ya da koltuk görmedim.
Nasıl olur? Kumaşları bizzat getirdim. Lord Ravenheart hepsini en kaliteli kadife ve brokar kumaşlardan seçmemi bana özellikle belirtmişti ki.
Adam oturma odasının yıpranmış koyu yeşil perdesini ve koltukları incelerken gür sesi zayıflayıp sonunda yok oldu. Sonra içi yeni bir enerjiyle dolmuş olmalıydı ki daha buyurgun bir tavırla ekledi.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Kumaşların parasını istiyorum. Tüm bunlardan artık siz sorumlusunuz.
Carter omuzlarını silkti.
Lord Ravenheart ile konuşmalısınız. Belli ki kumaşları başka bir iş için kullanmış.
Bunu bilemeyiz. Bu nedenle kendi bildiğimden şaşmayacağım. Paramı istiyorum.
Sizi anlıyorum, Bay Winshire. Ancak paranız bende değil, kumaşlarınız da öyle. Size hiçbir şey veremem.
Aslında adama yardımcı olmayı teklif edebilir, parasını alabilmesi için birkaç öneride bulunabilirdi ama ondan hiç hoşlanmamıştı. Dahası tüccar gelmeden önce bile peşin hükümlüydü ki Carter onun bir maşa olabileceği fikrine kapıldı. Kaldı ki adam da yılan gibi taylayıp dilini göstermeye hazırdı.
Sizi hapse attırabilirim. Kumarbazları kimse sevmez.
Kollarını kale duvarına benzeyen göğsünde birleştiren Carter tenezzül edip tek laf etmeyince Winshire tereddüt ederek,
Bu evin yeni sahibi sizsiniz.
diye malum olanı açıkladı.
Öyleyim ve şimdi de gitmenizi istiyorum.
Paramı almadan şuradan şuraya gitmem.
Lord Ravenheart'a durumunuzu açıklayan bir mektup yazacağım. Tüm yapabileceğim bu.
Ben zaten konuştum ve meseleyi sizinle halletmem gerektiğini söyledi.
Adam, Carter'ı baştan ayağa süzdü.
Paranız olduğuna eminim. Ya şimdi paramı verirsiniz ya da bundan sonra kimsenin sizinle alışveriş yapmaması için elimden geleni yaparım. Buralarda sözüm geçer.
Tam bir kuş beyinliydi. Carter kapıda bekleyen Boyd'a,
Beyefendiye kapıya kadar eşlik et.
dedi.
Uzun yoldan gelip gelmediğini sor ve ihtiyacı varsa atlarının yemlenmesini sağla.
Peki efendim, sir.
Carter dışarı çıkarken tüccarın
Ben sadaka istemiyorum, paramı istiyorum.
dediğini ve bir dolu tehdidi sıraladığını işitti ama pek de umursamadı. Adam, bundan sonraki adımının daha düşmanca olacağını garanti etmiş olsa da ufak bir rahatsızlık hissetmemesi garipti. Salona döndüğünde Carina'yı göremedi. Dışarıdaki nal sesleri, onun Carter'ın sözünü dinleyip Londra'ya dönmeye karar verdiğine işaretti ama emin olmak için pencereden baktı ve düşündüğü gibi arabasının uzaklaştığını görünce kaşlarını çattı.
Carter onu kırdığı için üzülüyordu üzülmesine ama bir yandan da gittiği ve ortalıkta dolaşan huzursuz edici soruların cevaplanmasını ertelediği için rahatlamıştı. Butikteki plansız karşılaşmanın birçok açıdan sakıncalı tarafları vardı ama Carter en çok Beatrice'in incinip incinmediğini bilmek istiyordu. İşin gerçeği, Beatrice'in onu Carina ile görmekten rahatsız olduğundan bir türlü emin olamıyordu. Bir araya geldikleri yemekteki tavırları ve sonrasında müzik odasındaki sohbetleri Beatrice'in birçok konuda değiştiğini düşünmesine neden olmuştu. Artık her zamankinden daha güzeldi. Farkın nerede olduğunu sorsalar açıklayamayabilirdi ama gözüne çarpan mest edici detaylar hakkında bir iki kelime edebilirdi. Belki vücudunu kullanma şekli, ses tonundaki dinginlik. Farkında değildi ama hala cam gibi kırılgandı. Olmadığı biri gibi görünmeye çalışırken yorgun düşüyordu. Hala gözlerinde aynı soğuk ateşin kibri parlıyordu. Carter onun meydan okuyan hallerini hatırlayınca gülümsedi. Ancak gülüşü, hiç başından eksik olmayan damat adayını hatırlayınca solup gitti. Hoşnutsuzluğunun nedeni kıskançlık gibi görünebilirdi. Ne olduğunu bilmese kendinden şüphe ederdi. Onunki sadece koruma içgüdüsüydü. Ve elbette sahiplenme. Beatrice tüm sorumlulukları da dahil herkesten çok kendisine aitti. Alexander seneler önce ondan, kız kardeşini kontrol etmesi için onun annesiyle birlikte, kaldığı eve gitmesini rica ettiğinde Carter işinin bu kadar basit olmadığını hemen anlamıştı. O güzel gözlerdeki aç, muhtaç bakışların nasıl içine işlediğini ilk günkü gibi hatırlıyordu. İşte o günden beri yaptığı en iyi şey, onu korumaktı. Bu yüzden talipleri konusunda da titizdi. Davenport denilen herifin diğerlerinden farklı olduğunu kanıtlaması gerekecekti ki Carter bundan hiç emin değildi. Elbette yakın geçmişte, ona karşı hisleri her zaman böyle masum ya da meşru değildi. Fakat Carter, tehlikeli bir dönemde, tehlikeli sularda gezinen o duyguların sarhoşluğundan arındığından emindi. Aralarındaki şey en başında neyse oydu, olması gerektiği gibi. Kendi hislerinin kesin çözümlemesi aklına başka bir soruyu getirdi. Beatrice ne hissediyordu? Seneler önce itiraf ettiği duygular artık değişmiş olabilirdi ki en mantıklısı da buydu. Kaldı ki Carter onun aşk dediği şeyin bir ihtiyacın yansıması olduğunu düşünmüştü onca zaman. Yine de Carina ile ikisini görmesi, Carter'ı daha önce hiç hissetmediği şekilde köşeye sıkıştırmıştı. Kendini yakalanmış, ifşa edilmiş hissediyordu ve bu, Carter gibi yaptıklarının altına gururla imza atan bir adam için hiç normal değildi. Ama Beatrice bunu hep yapardı. Aynı insana hem kendini yetersiz hissettirir hem de kahramanlık duygularını kabartırdı. Bilmeden tabii. Ruhu aynı anda hem masumiyet hem de güçten meydana gelmişti. Ensesini ovuşturup mevcut ağrının yok olmasını, dahası içinde biriken gerilimin bir kısmını almasını umdu.
Belki de Carina'yı göndermekle iyi etmemişti. Carter haline güldü. Hiçbir şey değişmemişti. Muhtemelen değişmeyecekti de. Bunun içini rahatlatması gerekirdi. O, durağan havaları severdi. Ancak içinde, itiraf etmek istemese de tam göğsünün ortasında bir his, yakında büyük bir fırtınanın patlak vereceğine işaret ediyordu. Daha fazla izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimi açabilirsiniz.